Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hıyârukum hıyârukum linisaihim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde şöyle buyurmuştur. Sizin en hayırlılarınız hanımlarınıza karşı en iyi davrananlarınızdır. Leyse min Leyse minna men lem yerham sagirana ve ya'rif şerefe kebirana. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde şöyle buyurmuştur. Küçüklere merhamet etmeyen, büyüklerin şerefini hakkını bilmeyen bizden değildir. مَا زَالَ يُوصِينِي جِبْرِيلُ بِالْجَارِ حَتَّى ظَنَنْتُ أَنَّهُ سَيُوَرِّثُهُ. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde şöyle buyurmuştur. Cebrail aleyhisselam bana komşuya o kadar iyilik yapmamı tavsiye etti ki komşunun komşuya mirasçı kalacağını zannettim. Küllü beni Adem'e hattâ ve hayrul hattâîne tevvâbûn. Her insan hata eder, hata işleyenlerin en hayırlıları tövbe edenlerdir. Men gashşenâ feleyse minnâ vel mekru vel hidâ'u finnâr. Bizi aldatan bizden değildir, hile yapan ve aldatan cehennemdedir.
Maşallah.
Maşallah diyelim.
Maşallah.